3, 2, 1. Lecane cane, lecane cane, aye, lecane cane, lecane cane, aye. Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın bir o kadar da eğlenceli bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün 2022 yılına geçerken, 2021 yılını tatlısıyla acısıyla bitirmişken sizler için ünlüler geçidi gibi bir video hazırlamak istedik. Uzi'sinden Sefo'suna, İrem Derici'sinden Mustafa Ceceli'sine birçok arkadaşımın, birçok ünlü, sizlerin sevdiği ve takip ettiği arkadaşımı bugün bu videoda konuk edeceğim arkadaşlar. Sizlerle tanıştıracağım. Onların elinden sizlere vereceğim, sizlere göndereceğim hediyeler alacağım. Ve ayrıca bu videoda sizler için Milli Piyango onaylı bir çekiliş yapıp 400.000 TL değerinde hediyeler dağıtacağız. O yüzden videonun hiçbir kısmını geçmeyin. Bu video gerçekten 2021 yılına yakışır bir video olacak. Yılbaşında insanlar böyle hediyeleşir ya. Bütün bu sahip olduklarımıza takipçilerimiz sayesinde sahip olduğumuz için biz de onlara biriktirdiklerimizden, sahip olduklarımızdan, arkadaşlarımızdan, eşimizden, dostumuzdan aldıklarımızı dağıtacağız bugün. Telefonlardan, PlayStation'lara, Apple Watch'lardan, sanatçılardan alacağımız hediyelere kadar. Mesela Uzi'nin yanına gittik, Uzi'nin şapkasını aldık, onu veriyoruz. Sefo'nun yanına gittik, küpesini aldık, onu veriyoruz. İrem Derici'nin yanına gittik, rimelini aldık, onu veriyoruz. Ne bileyim Barış G'nin yanına gittik, sizlere UC dağıttı falan filan. Alabildiğimiz kadar çok şey alacağız. Bugün ben sizler için, yanlış anlamayın abim, dilenci değilim. Ne verirlerse, gönüllerinden ne koparsa. Ve şimdi sizlere sahneyi göstermek istiyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi sanal bir dünyanın içerisindeyiz. Arkamızda, yanımızda ve üstümüzde sanal ekranlar var, ledler var. Bugün bambaşka bir dünyanın içerisinde sizlere harika bir video hazırlayacağız. Yılbaşı etkinliği çekiyoruz. Hani eski günlerde olur diye böyle televizyonun karşısına geçerdik, yılbaşı etkinliği izlerdik. Onun gibi. Yarışmalar var, eğlenceler var, şarkı var, türkü var, ben varım. Şeyda Erdoğan var. Şeyda'yı söylemeyi unuttuk. Bugün bu programda Şeyda Erdoğan'la beraber sunucuyuz, onu söyleyeyim. Sizlere şöyle ufak ufak göstermeye başlayayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yılbaşının klasiği, yılbaşı ağacımız. Sizlere dağıtacağımız hediyelerin kutuları, fenomen arkadaşlarımıza, şarkıcılarımıza, ünlülerimize dağıtacağımız hediyelerin kutuları burada var. Bak ne göstereceğim sana, şu tarafa bir bak. Kamera arkasında bu programda 200 kişi falan çalışıyor. Yani 200 kişi buradan ekmek götürecek evine. O yüzden böyle bir şeyin içerisinde bulunduğum için de çok mutluyum. Hadi şimdi ünlü arkadaşlarımızın yanına gidip sizleri onlarla tanıştırayım. Alkışlarla karşınızda hepinizin çok yakından tanıdığı ve sevdiği Sefo. Alkışlıyoruz. Hoş geldin abi kanalımıza.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın? <laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar Sefo ile birlikteyiz. Görmüş olduğunuz gibi hepiniz zaten şarkılarını yakından dinliyorsunuz, yakından takip ediyorsunuz kendisini. Güzel bir yılbaşı konseptimiz var.
Şarkı yapıyorum, yeni şarkı. Çok iyi.
Seninle beraber çok güzel bir program yapacağız.
Yeni şarkı mı yapıyorsun?
Yeni şarkı yapıyorum.
Ha.
Adı ne?
Affettim.
Affettim.
İlk defa burada mı söylüyorsun?
Evet.
Vay, spoiler.
Bizim kanala özel arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Sefo'dan bir spoiler. Şimdi takipçilerimiz için bir tane hediye istiyoruz.
Aynen öyle.
Sen ne vereceksin?
Ben düşündüm az önce konuşurken saatimi vermeye karar verdim.
Markası ne abi?
Casio.
Kaç para?
G-Shock. Bilmiyorum. 1500 falan olmuştur.
Abi fiyat önemli değil, Sefo veriyor bizim takipçilere.
Evet, Sefo'nun saati.
Şöyle saati bir gösterelim.
Ama takıyordum yani.
Sefo'dan Delimine kanalı takipçilerine bir tane saat. Çok teşekkür ederiz.
Benim babam saatçi, o yüzden saat verdim.
Oo hocam.
Şu yukarıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Eyvallah. Çok sağ ol konuk olduğun için. Güzel program devam ediyor. Alkışlarla Karşınızda Uzi var ve bir tarafımda da heyecan var. Alkışlayalım. Abi bu sene hoş geldiniz.
Selamünaleyküm abi. Selamünaleyküm.
Yıldızı parlayan isimlerden oldun. Spotify Türkiye'nin en çok dinlenen parçaları senin oldu.
Albüm.
Vallahi helal olsun. Ne yapıyorsun abi? Şimdi takipçilerimize sizleri tanıtacağız. Biz normal hayatta arkadaşız ama onların da sizleri görmesini istedim. Güzel bir iş çekiyoruz. Yılbaşı programı çekiyoruz. Seni de kanalımıza konuk etmek istedik. Senin düşüncelerini alalım. Ne düşünüyorsun?
Keke ne yapıyorum? Çok mutluyum. Zaten hep herkes arkadaşım.
Allah nazarlardan saklasın.
Burada hiçbir sıkıntı yok. Çalışıyoruz yine her zaman.
Yeni projeler var mı? Yeni şarkılar var mı?
Ya var, biraz dinlenmeye bıraktım kendime. Ama en kısa zamanda aynen tatile gideceğim.
Tatile gideceksin. Söyle, nereye gidiyorsun?
<laughs> Avrupa'yı gezmeyi düşünüyorum.
<laughs>
Aynen, eyvallah bro.
6 ay yok Uzi.
Aynen. Bir 6 ay belki gider gelirim, konser yaparız.
Avrupa'da. Bir müsaade edin abime.
Para lazım, para lazım aga illa ki.
Şimdi şöyle bir konseptimiz var. Buraya gelen ünlülerden, sanatçılardan, oyunculardan, fenomenlerden bir tane bir şey istiyoruz. Takipçilerimize hediye edeceğiz. Senin de gönlünden ne kopuyorsa takipçilerimize hediye edersen seviniriz yani. Ne bileyim.
Ne gibi mesela?
Yani küpe olur, çakmak olur, kolye olur, ceket olur, ne bileyim.
Çakı olur mu mesela? Çakı.
Ne?
Çakı.
Olur abi, sen verirsen niye olmasın?
<laughs> Çakı olur aga.
Var mı?
Bir dakika. Buyur baba. Bak şöyle de var çakı.
Oy! Uzi'den arkadaşlar sizlere böyle çok kıymetli, değerli ve bir o kadar da keskin bir çakı geldi.
Allah kullanmayı nasip etmesin.
Ya bunu dekor olarak.
Sadece meyve, sebze ve minimum böyle yemeklerle
Sen zaten onun için taşıyorsun hani.
Tabii. Deseni güzel diye taşıyorum ben yani sadece.
Teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir hediye geldi. Bence günün hediyelerinden birisi oldu. Uzi'den beklenen bir hediye geldi diyoruz. Teşekkür ederiz abi konuk olduğun için.
Hep beraber bir küçük böyle bir senin de söyleyeceğin bir parça şöyle ufak bir bukle alabilir miyiz be?
Keke ben playback yapıyorum.
Hocam kaç...
<laughs>
<laughs> Hocam kaşesi ağır gelir.
Ben playback.
Yakup da burada.
Evet, burada birçok ünlü var ya arka taraf.
Mörda koyar çocuğu. Yakup'la beraber bir şarkımdan bir söyleyeyim mi? Olur.
Hadi olur abi, hangisini söylüyorsunuz?
Geceler gündüzüme karışır, gündüzüm de geceme, bu bünye alışık.
Karışır. Bu dünya alışık.
Yeterince saçma ve yeterince karışık.
Saçma ve
Kendinden kaçma, kendinle barışık ol.
saçma.
C.
Eyvallah, alkışlıyoruz. Uzi ve Lil Murda'yı. Çok teşekkür ederiz konuk olduğun için. Abi siz gelmişken bir heyecan heyecan eder miyiz hep birlikte? 3, 2, 1. Lecan lecan ne? Lecan lecan ne? Aye. Lecan lecan ne? Lecan lecan ne? Aye. Görmüş olduğunuz gibi şu anda karavan parkındayım. Ünlülerimizin karavanları. Mesela bu İrem Derici'nin karavanı. İrem Derici'nin ekibinin karavanı Mustafa Ceceli. Mustafa Ceceli'nin ekibi Şeyda Erdoğan. Bugün sunuculuğu Şeyda Erdoğan'la beraber yapacağımız için şu anda onun yanına gidiyoruz. O da hazırlandı. İlk başta bizim fotoğraf çekimlerimiz yapılacak.
Ben seni karşılamaya çoktan geldim.
Heh.
<laughs> Hoş buldum, ne haber?
Hoş geldin. Nasılsın Şeyda'cığım?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Arkadaşlar Şeyda ile biliyorsunuz daha öncesinde bir sinema filmi de çektik. Orada güzel bir YouTube videosu da yaptık. Video gitti 10 milyona. Senin şansına çok güveniyorum.
Değil mi kız 10 milyon?
İnşallah. Evet.
Aa, En son ben 3'te 4'te bırakmıştım çünkü.
Ya. <laughs> Parayı. Şimdi Şeyda, bugün sana zaten önceden de söyledim.
Aha.
Takipçilerimiz için bütün ünlülerimizden bir hediye alıyoruz.
Evet.
Senden de bir tane hediye isteyeceğiz.
Ben en sevdiğim lip glosslarımdan biri yanımdaydı. Bunu getirdim. Bunun çok seveni var.
Tamam ya, bana şey dedi.
<laughs>
Ya işte hani kullanılmış olacak bir şey.
Evet, aslında bir şey olmaması lazım.
Senden hatıra olarak alıyoruz dedim. O yüzden Şeyda Erdoğan'dan bir tane lip <laughs> kenara koyun bunu.
Haberiniz olsun, sürdüm. Lip gloss. <laughs> Evet.
Şeyda Erdoğan'dan hatıra olarak bunu <laughs> çerçevelettirip ekrana koyun.
Evet.
Sizi şöyle alalım Şeyda Hanım. Fotoğraf çekimimiz var.
Tabii.
Ne yapacağız bugün sizinle beraber?
Tabii ayol.
Siz de bahsedin.
Bugün sunucuyuz Abdü. Ne yapacağız? <laughs> Şunu görüyor musun?
Sayfa sayfa.
Senin kartların nerede?
Bugün sunucu arkadaşlar da.
Ha tamam, süper.
Şeyda ile gidiyoruz. Şimdi fotoğraf çekimi yapacağız. Daha sonrasında da yavaş yavaş çekimlerimiz başlıyor. Heyecanlı mısın Şeyda?
Evet, yavaş yavaş değil, hemen başlıyor.
Ve uzaklardan bir yerlerden başka ünlüler de geliyordu. Burada Egoist Pati var.
Ne haber?
Burada yürüyorsunuz, direkt burası ünlüler geçidi gibi. Görüşürüz Şeyda. Şeyda'yı uğurladık. Hoş geldin abi kanalımıza tekrardan.
Hoş bulduk. Ne haber abi, iyisiniz?
Ne yapıyorsun?
Çok özledim seni.
En son bayağıdır bir araya gelmedik.
Vallahi çok özledim seni, yemin ediyorum. Abi sana sarılacağım. Hemen az sonra sarılacağım sana.
En son bizim eve geldiğinde beni feryat ettiriyordun. Ondan beri görüşmedik. <laughs> Şimdi sete gidiyoruz, fotoğraf çekineceğiz.
Tamam.
Yanına geleceğim. Seni seviyorum.
Tamamdır, kolay gelsin. Öpüyorum canım.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Hadi kolay gelsin.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda yerlerde karlar var. Bu karları nasıl yaptığımızı soruyorsanız da bebek bezinin içindeki pamuklar var ya. Onları böyle teker teker tiftikledik, yerlere serdik. Gerçek kar gibi duruyor mu peki? Evet. Arkadaşlar bunlar bizim program boyunca sunumu kaçırmamak için, akışı kaçırmamak için kullandığımız böyle notlar. Mesela burada ne yazıyor? Best Friend Challenge yapacakmış. İrem Derici, Mustafa Ceceli ve Sefo. Ne yazıyor? 2022 Yeni Yıl Galası. PUBG Mobile. Çok memnun oldum.
Ellerine sağlık hocam.
Çok sağ ol.
Git artık be. Bu ne be? Çok eğlendim. Çok güzeldi her şey. Herkesin ellerine sağlık.
Çok sağ ol katıldığın için. Tekrardan bekleriz.
Sahtekar. Büyük sahtekar.
Yok yine beklerim. Ne olacak? Gerçekten beklerim.
Gelirim.
Şu anda programımız devam ediyor. Sadece bir ara verdik. Arada Mustafa Ceceli ve İrem Derici'yi konuk olarak ağırlamıştık. Onları uğurluyoruz ve devam edeceğiz.
Evet. Arkadaşlar ya o soru cevaplar neydi öyle ya? O soru cevaplar
Sen gelsene ya.
Ne gel buradayım.
neydi? Gel. İrem'le 10 senedir tanışıyoruz ve ben onu bu kadar tanımadığımı bilmiyordum.
Evet.
Yani vallahi rezil oldum bütün cümle aleme yani.
Kahretsin seni. Nisan dedi ya. Bana bak sordular Burcu Akrep diye yazdım büyük harflerle.
Direkt.
Sen bugün utan. Utan.
Duygularım darmadağın.
Alkışlarla Mustafa Ceceli ve İrem Derici'yi uğurluyoruz. Programımız devam ediyor. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Yani sizin gibi değerli sanatçıları kanalda konuk ettiğim için
İyi çalışmalar.
Estağfurullah, ellerine sağlık.
çok mutluyum. Görüşürüz. Bay bay. Düşmeden gidin. Güzel abimsiniz.
Ya artık bu saatten sonra ama.
Film klaketi. Şöyle bir fotoğrafımı çeksene. Hadi gel. Şimdi takipçilerimiz için bütün ünlülerimizden bir şey alıyoruz. Hadi. Hadi pamuk eller. Saat olur, kolye olur, çakmak olur.
Abi ne? Bak orada bir çakmak gibi bir şey var.
Ay yavrum, Tugay Gök'ten ne?
iPhone 13.
Veriyor musun?
Oğlum adam telefonu lan, olmaz o.
Oğlum elden çıktığı zaman alınır.
Kendi telefonum.
Hadi ya bir şey.
Dur bakayım.
Saat vereyim ama.
Değerli mi?
Tamam. Değerli mi çok?
Tamam, değerli. Parasını söylemeyeyim mi?
Söyle söyle.
Söyle lan.
Vallahi söyleyeyim.
Vallahi söyle.
1600-1700 vardır.
Ve Vural'dan 1600 liralık bir saat Delimine kanalının takipçilerine gidiyor şöyle.
Ne zaman göndereceksiniz?
O zamana kadar takacağım mı? Ne yapacaksın saati?
Hayır, hayır abi. <laughs> Merak ettim.
<laughs> Vallahi PUBG Mobile kanalında çekiliş olacak işte.
Kime gidecek diye merak ettim.
O çekilişte çıkan kişilere göndereceğiz.
Tamam.
İnşallah erkeğe çıkar, erkek saati çünkü.
Vural'dan bir adet Welder 1600 TL değerinde saat. Evet.
Abi bende bir şey yok, kurban olayım.
Hocam 50 kuruş da olsa takipçilerimizden bir şey ver ya. Dilenci değilim, yanlış anlama.
Ceketi güzelmiş Cenk. Ceketi güzelmiş.
Şimdi ceketimi vereyim. Tamam, ceketimi vereyim.
Ceket güzelmiş. Söz mü?
Söz.
Söz mü?
Söz.
Söz mü?
Söz.
Tugay Gök'ten üzerindeki ceketi aldık arkadaşlar.
Yeni almıştım valla.
Dön abi. Ne kadar aldın?
Valla bilmiyorum.
Bir söyle ya.
Vallahi bilmiyorum.
<laughs> Zam mı geldi dolardan dolayı?
Değişmiş olabilir. Sürekli böyle kalkıyor iniyor ya.
Tamam, çok güzel bir kolej ceketi. Şöyle dönelim. Efendime söyleyeyim, Philadelphia ceketini biz Delimine takipçileri aldık.
Aynen. Bu arada çok hoşuma giden bir şey veriyordum.
Tam çıkar kanka. Tam çıkar. Üşür lan adam, hasta lan üşür.
Çıkartayım mı şimdi? Etkinlikten bari, etkinlikten sonra vereyim.
Tamam.
Allah razı olsun.
Adam kamera karşısına çıkacak oğlum öyle. Bak şurada bir tane adam var, gel.
Allah razı olsun.
Çok terbiyesizlik bak.
Ne yapan be hayvan?
Oğlum Abdü. Ya o kardeşim.
Ne yapan be kardeş? Hoş geldin. Ya bir şey söyleyeceğim.
Senin ne yapıyorsun be?
Hoş geldin abi.
Siz bu PUBG Mobile'den kaç para kazanıyorsunuz? Hepinizde bir altın saatler, kolyeler, arabalar, bilmem neler. Bu nedir la?
Oğlum ben Kıbrıs'tan geldim, arabam yok.
Ne biliyor musun? Videoda takipçilerimiz için bütün ünlülerden bir hediye alıyoruz. Sen bizim takipçilerimize hediye etmek için ne veriyorsun? Bak Vural saatini verdi. Tugay ceketini verdi. Sen ne veriyorsun?
Kardeşim bunu şeyden aldın herhalde. Bizim zencilerden aldın herhalde. Bu ne am?
Oğlum 1700 liraya almış Welder saat. Sen ne veriyorsun hadi?
Ne veriyorsun Barış?
Getireceğim sana şimdi çantadan.
Söz mü?
Özel. Vallahi getireceğim.
Tamam. Hoş geldin kanalımıza.
Karavana çıkaracağım. Hoş bulduk canım.
Barışçı'yı zaten hepiniz seviyorsunuz, takip ediyorsunuz. Seni tebrik ederim. Bu yılın içerik oluşturucularında bir numarasın.
Gram zorlanmadım. Basit şeyler ya.
Vallahi. <laughs> Ya benim arkadaşım olduğun için çok mutluyum.
Vallahi basit şeyler. Çok basitti.
Beraber de güzel bir proje çektik.
Enes abimle takılıyordum. Hiç kazanamıyordum. Bak Abdü'yle 2 gün takıldım, hemen aldım ödülü.
Ha, adam böyle s**erler işte.
Ne alakası var amına koyayım Enes.
Ne gülüyorsun lan?
$1000.
Arabana bak. Yemin ederim arabanı çizerim ha. Adamın arabasına vurup kaçmışlar.
Abi bir arkadan vuruyorlar, bir önden vuruyorlar.
Bana da vurup kaçtılar.
Neye?
Sana Allah'tan ünlü birisi vurdu.
Nerede abi?
Aleyna Tilki'nin annesi vurmadı mı abi senin arabaya?
Hayda.
<laughs> Kaçtı mı bir de?
Doğru söylüyor oğlum.
<laughs> Hemen itiraf et. Buradan Aleyna Tilki'ye sesleniyoruz. Bu adamın arabasının değer kaybını ödeyin.
Aşk olsun ya.
Evet, Aras abiyle sizleri tanıştırayım.
Canın sağ olsun.
Zaten daha öncesinden sizler tanıyorsunuz. Tencent'in ülke müdürü Aras abimiz. Bütün bu organizasyonun mimarı.
Estağfurullah, biz değiliz mimar.
Direkt sahibi yani, parayı basıyor yaptırıyor. <laughs> Aras abi sen bir şey söylemek ister misin takipçilerimize?
Çalışıyor.
Bu videoda 400.000 TL'lik hediye dağıtıyorsunuz. Ben ünlülerden aldığım hediyeleri takipçilere dağıtıyorum.
Evet evet.
PUBG Mobile kanalını takip edenler ve Delimine Instagram sayfasını takip edenlere.
Oo.
Bak.
Oradan seçecek. Azıcık takipçimiz artsın oğlum. Ne zamandır öyle duruyor.
Tabii tabii. Bizden çok seninki ama sanki.
Bölüşürüz. Ayıp ettin abi. <laughs> Evet, programdaki misafirlerimizden biri daha.
Şimdi misafir oldum.
Ve çok değerli kardeşim. Canım arkadaşım Egoist Pati yanımızda. Kolyeyi saklama.
Yok.
Direkt şöyle bir.
Şunu düşündüm. Kolye, saat falan deyince bu mu dedim? Yoksa bu mu dedim.
Başka ne?
Normalde
Oo.
Arkadaşlar benim nasırlı ellerimi görmeyin.
Bu da güzel bak. Bak bu da bak bu da bak bu da güzel.
Ben bunu alıyorum. Hangisi? <laughs> Tamam tamam. Ben alabilir miyim müsaadenle? Ya şimdi burada bir dakika.
<laughs> Vermiyor. Kanka dur.
Adam harbiden vermiyor lan.
<laughs> Lan al tamam lan al.
Dur lan. Dur. Egoist Pati'den Delimine takipçilerine gümüş bir kolye, bizon kolyesi.
Çok özel. Sana çok samimi bir şey söyleyeyim mi? YouTube'a ilk başladığım haftalarda kullandığım kolye. Yemin ediyorum 4-5 yıldır bende.
Oha. Kaç yıl?
4-5 yıldır bende.
İstersen verme kanka.
Tamam. <laughs> Yok yok hayır.
Ha?
Gerçekten vereyim.
Vallahi.
Senden değerli değil, izleyicilerinden değerli değil.
Çok teşekkür ediyoruz Egoist Pati'ye. Çok da güzel bir YouTube videosu çekeceğiz ilerleyen günlerde.
Evet.
Antalya'ya bekliyoruz.
Geleceğim söz.
Alkışlar Egoist Pati için. Sağ ol katıldığın için kanalımıza.
Kim alkışlıyor beni?
Seyirciler alkışlıyor işte like atarak.
<laughs> Canımsınız.
Ha bu arada arkadaşlar videonun hiçbir kısmını kaçırmayın. Sanatçılardan, ünlülerden aldığımız hediyelerin yanı sıra sizlere ayrıyeten 400.000 TL değerinde içerisinde iPhone 13 Pro Max'lerin olduğu, PlayStation 5'lerin olduğu inanılmaz bir çekiliş yapacağız. Tek yapmanız gereken Delimine Instagram sayfasını takip edip PUBG Mobile YouTube kanalını takip etmek. Benim Insta sayfasını takip ediyorlar. Bir de PUBG Mobile kanalını takip ediyorlar. Çekilişte hak kazanıyorlar. 400.000 TL değerinde Milli Piyango onaylı dev bir çekiliş ve ünlülerden aldığımız çok daha değerli hediyeler.
Hatıralar.
Çok fena değil mi bu bölüm?
Çok güzel oldu.
Herkes burada ya.
Abi kapatma, önemli. Senden özel bir şey konuşacağım ben. Bir gelir misin abi?
Bu paranın suyu nereden geliyor?
<laughs> Hayır abi. Şu adam hala abone olmadan izleyenler var. Gerçekten çok ayıp. Adam o kadar emek veriyor, uğraşıyor. Yasir abimin burada beli böyle oldu bak. Video çekmekten böyle oldu. Ben tanıdım da böyleydi. Hala abone değilseniz de bir abone olmayı unutmayın.
Eyvallah be Burak.
Bu arada
Az önce Mörda parça söyledi. Uzi parça söyledi. Ose parça söyledi. Hepimiz buradayız. Video çok değerli oldu. Çok güzel oldu. Unutmuyoruz arkadaşlar. Sizlere bu yıl başında 400.000 TL değerinde Milli Piyango onaylı bir çekiliş yapacağız. Dağıtacağız ayrıca Uzi'den hediyeler, sanatçılarımızdan hediyeler. Ardı arkası kesilmeyen binlerce hediye. Peki nasıl kazanacaksınız? Instagram'dan beni takip ediyorsunuz. YouTube'dan da PUBG Mobile kanalını takip ediyorsunuz ve kazanma hakkı yakalıyorsunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Bir şey söyleyebilir miyim? Özür dilerim.
Yakup'u da takip eder.
Hayır.
Hayır, hayır, o da ben ablam bir de beni takip et.
Bir şey söyleyeceğim. Al bu kolyeyi de bir tane takipçine gönder, hediye et kanka.
Vay. Delimine kanalını ben de takip ettiğim için bir şey
100K'yı bıraktı.
Eyvallah kanka.
söyleyeyim mi? Çok teşekkür ederiz. Lil Murda
Peki sana ben
Eyvallah kanka.
bizim.
bir şey soracağım.
Ben teşekkür ederim.
Söyle.
Bugün çekilen bu program ne zaman yayınlanacak? Nerede izleyeceğiz?
31 Aralık'ta PUBG Mobile Türkiye kanalında gece saat 12'de, yani 3 saatlik bir program olacak. Oradan izleyerek geleceksiniz. Hepinizi bekliyoruz. Çok güzel bir video oldu. Haydi bay bay.